Dudi.
Dudi.
Merhaba minik eller. Bugün sizlerle sevimli ve sevimli bir aile çizeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle bir anne çiziyoruz. Annemizin suratını çiziyoruz. Şimdi sıra vücudunda. Kıyafetlerini çizdik. Bacakları ve ayaklarını çizdik. Haydi yanına bir de erkek çocuğu çizelim. Yüzünü çiziyoruz. Saçlarını çizdik. Kıyafetlerini çiziyoruz. Bacakları. Ve işte hazır. Haydi bir de erkek çocuğuna kardeş çizelim. Evet, bir kız çocuğu. Gülen bir surat. Şirin mi şirin bir elbise. Bacakları ve kız çocuğumuz hazır. Ve şimdi bir baba çiziyoruz. Gülen bir surat, gömleği, pantolonu ve ayakları. Babamız hazır. Hadi şimdi çok tatlı oldukları için bir de kalp ekleyelim mi? Evet, renklendirme zamanı. Annenin saçlarını kahverengiye boyuyorum.
Kazağını kırmızı. Eteğini ise pembeye boyuyorum. Ayakkabıları turuncu. Evet, annemiz hazır. Şimdi sıra erkek çocuğunda. Saçlarını boyadım, kazağını maviye boyuyorum. Pantolonu ise kahverengi. Hadi ayakkabılarını da kahverengiye boyayalım. İşte hazır. Şimdi sıra kız çocuğunda. Saçlarını boyayalım. Elbisesini de mor ve pembe yapalım. Çorapları ve ayakkabısı da mor olsun mu? Çorapları ve ayakkabısını da boyadık. Şimdi sıra babamızda. Saçlarını kahverengi, kazağını yeşil, gömleğini mavi ve pantolonu turkuaza boyuyorum. Ayakkabısı da siyah olsun. Hadi kalplerimizi de kırmızıya boyayalım. Şimdi siyah kalemle çizimlerimizin üzerinden geçelim. Odamızın içini boyayalım. Ben pembe rengini seçtim. Peki ya siz?
Çok güzel oldu değil mi? Yerleri sarıya boyuyoruz. Ve işte sevimli ailemiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dudi.